Televizyon gazetesi nokta com, Detay, Ay Yapım'ın iki bin on altı ile iki bin on yedi arasında yıllarında Show T V için çektiği unutulmaz dizi İçerde, bugünün yıldız oyuncuları Çağatay Ulusoy ve Aras Bulut İynemli'nin kariyerinde önemli bir sıçrama yapmasını sağladı. Unutulmaz dizi İçerde'nin şimdi yabancı bir uyarlaması çekilecek. Nokta. Polisiye gerilim türündeki İçerde dizisi Eylül iki bin on altıda yayınlanmaya başlamış ve bir sezon sürerek otuz dokuz bölümde ekranlara veda etmişti. Başrollerde yer alan Çağatay Ulusoy, Aras Bulut İynemli ve Çetin Tekindor'un yanı sıra Mustafa Uğurlu, Nihal Koldaş, Rıza Kocaoğlu, Bensu Soral, Damla Colbay, Yıldıray Şahinler gibi dikkat çekici isimlerin oyuncu kadrosunda yer aldığı İçerde, yayınlandığı dönem büyük ses getir. Herkesin hafızasına yer eden ve tekrarları hala izlenmeye devam eden İçerde dizisi bu kez Romanya'ya uyar. İçerde dizisi Roman oyuncularla yeniden canlandırılacak. Dizinin ülkede büyük ilgi görmesi bekleniyor. Yönetmenliğini Uluç Bayraktar'ın üstlendiği İçerde dizisi Oscar ödüllü Amerikan yapımı Köstebek isimli filmden uyarlanmış. Muhteşem oyuncu kadrosu ve her bölümünde aksiyon dolu sürpriz gelişmelerin yaşandığı İçerde bir sezon yayınlanmasına rağmen adını efsane diziler arasına yazdırmıştı. Ay Yapım, İçerde'nin devamında konuları benzerlik gösteren Çukur ve Üç Kuruş dizilerini çek. Yayınlandığı dönem büyük tartışmalar yaratan İçerde dizisinin konusu şöyleydi. Sarp Yılmaz, polis okulunu birinci olarak bitir. Dizi okulun mezuniyet töreniyle başlamaktadır. Sarp'ın daha önce kaçırılan ikiz kardeşi Umut, daha sonraki adıyla Mert de aynı polis okulunda eğitim görmek. Mert hayatında giren Melek'in sayesinde sokaklardan kurtulmuş ve polis okuluna baş. Sarp ve Umut'un babalarının yıllar önce işlemediği bir suç yüzünden ellerine kelepçe takılarak götürülmesine tanıklık etmeleri hayatlarında yaşadıkları büyük trajedilerden biri olmuştur. Babalarının hapse atılmasından sonra Umut'un kaçırılması iki kardeş arasındaki bağ tamamen koparmasa da yıllar sonra her ikisi de polis olmayı seçerek aynı okulda birbirlerinden habersiz bir şekilde buluşmuş. Polis Akademisi'nin mezuniyet töreni geldiğinde ise Sarp'ın hocası Yusuf Kaya, Sarp'ın babasının kötü niyetli oyunlarını gözler önüne sererek meydan okuldan atılacağını son anda öğrenen Sarp ise hocasına törende silah çekmiş ve daha sonra hapse girmiştir. Sarp'ı savunmaya gelen avukat zamanında kardeşi Mert'e yardım eden Melek'tir. Sarp'ın hapse girmesiyle Mert artık ikinci plandadır ve daha da göz önü. Hapisten çıkan Sarp ise kötü niyetli adamların en güvendiği isimlerden biri haline.